Akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle akşam ayarlamasını yapalım arkadaşlar. Evet. GFS öğle güncellemesi arkadaşlar karşınızdayız şu anda. Evet, şöyle bir ayarlama yaptığımızda ise evet, GFS arkadaşlar öğle güncellemesi tam tamamlamamış. Sabah güncellemesiyle devam edelim. Evet, şu anda sıcak havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle <clears throat> evet, Avrupa'nın güneyinde arkadaşlar kuvvetli bir ısınma devam ederken bizde de Basra üzerinden yaklaşık etkili olan sıcak havaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yurdun geri kalanında çok kuvvetli bir sıcak hava şu anda görünmüyor. Hatta Marmara'da ve Karadeniz'de arkadaşlar yağışlarla birlikte serinleme de görülüyor şu anda. İç Anadolu'da hatta. Ve yarın yine sıcak olduktan sonra arkadaşlar iç kesimler biraz daha serinleme olabilir. Yağışların etkisiyle. Evet, şöyle ülkemiz genelinde arkadaşlar önümüzdeki günlerde bahsettik. İnşallah serinleme bekleniyor. Özellikle Marmara bölgesinde bayağı bir serinleme bekleniyor arkadaşlar. Akşamları hatta biraz soğuk ve soğuğa yakın bile olabilir önümüzdeki günlerde. Özellikle evet, pazartesi gününden itibaren arkadaşlar sağanak yağışlar ve serinleme bekleniyor. Sıcaktan da maşallah arkadaşlar sıcak bayağı da güzel ısınmıştık. Şimdi inşallah yağışlarla biraz daha serinleriz. İyi olur arkadaşlar inşallah. Ardından tekrar sıcak havada görürüz. Evet, Mayıs'ta arkadaşlar bayağı bir sıcaktı maşallah. Şimdi Haziran'da serinliyoruz. Şimdi bu serinleme ardından bir ısınma, ardından daha kuvvetli bir serinleme görünüyor arkadaşlar. Evet, şu anda yine Marmara üzerinde görünüyor. Şöyle ayın kaçı bakalım. Ayın şöyle arkadaşlar 5'i, 6'sı, 7, 8'i gibi bir serinleme. 9, 10, 11, 12'si, 12'si, 13'ü gibi arkadaşlar daha kuvvetli bir serinleme bekleniyor. Evet, sağanak yağışlı bir serinleme inşallah arkadaşlar. Bekleniyor 13'ünde, 14'ü yine serin olabilir. 15'i, 16'sında bir ısınma arkadaşlar. 17, 18'i gibi. Tekrar bir ısınma olurken Avrupa'yı görüyorsunuz. Avrupa'da arkadaşlar çok kuvvetli bir ısınma güneyinde özellikle. 19'u 20'si gibi İspanya çevresinde 40-45 dereceler görülebilir arkadaşlar. Çok kuvvetli bir sıcak hava dalgası şu anda zaten yani kıştan da belliydi. Daha çok Avrupa'yı etkiliyor arkadaşlar sıcak havalar. Bizde de Basra etkiliyor fakat bizde çok kuvvetli değil. Şu anda Haziran ayı inşallah biraz da yağmurlu ve biraz sıcak biraz da serin arkadaşlar. Böyle huzur güzel bir şekilde inşallah büyük bölümü geçecek gibi.
Bu sıcak havalarda Haziran'ın sonunda belki ilerleyebilir arkadaşlar. Temmuz'da da ilerleyebilir. Onu da inşallah bakacağız. Ayrıntılar inşallah arkadaşlar hayırlısı olsun. Evet, şu anda yağmurlarımız inşallah arkadaşlar görüyorsunuz. Aralıklarla iç kesimlerde ve Karadeniz'de devam ederken inşallah pazartesiden itibaren yeni bir yağışlı hava sistemi daha Karadeniz üzerinde etkili olmakta ve yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle bir hafta 10 gün aralıklarla yağışın etkili olma ihtimali var ülkemiz genelinde. Evet, şöyle sistemi görüyorsunuz. Özellikle Balkanlar üzerinden Türkiye Karadeniz üzerine, Karadeniz üzerinden arkadaşlar ülkemizde inşallah bu sistem etkili olmaya devam ediyor. Ülkemize doğru yayılıyor. Evet, şöyle ECMWF'den baktığımızda ise yine arkadaşlar Karadeniz üzerinde daha çok etkili olduğunu görüyoruz. Karadeniz üzerinde sürekli tekrarlayan bir dönüş hareketi var arkadaşlar. İnşallah bu da ülkemizde uzun süreli yağışlara neden olacak gibi. Evet, önümüzdeki bir 10 gün yaklaşık arkadaşlar aralıklı inşallah kuvvetli yağışlar özellikle Marmara'da bu sefer etkilenecek gibi. Marmara, İç Anadolu, Karadeniz arkadaşlar Antalya, Adana çevresi bile etkilenebilir inşallah. İzmir'de soranlar oluyor. Evet, şu an İzmir'e de bakalım arkadaşlar. Evet, İzmir'de inşallah bir yağmur görüntüsü olur. Evet, şöyle Türkiye'ye yaklaştıralım daha net olması için. Evet, İzmir'de arkadaşlar uzun bir süre şu anda yağış görülmezken aralıklarla kuzeyinde belki yağış geçişleri olabilir. Evet, İzmir'de ayın şöyle arkadaşlar 15'ine doğru gelecek sistem inşallah İzmir'i de etkileyecek gibi biraz. Evet, net oldukça aktaracağız inşallah arkadaşlar. Yarın iç kesimlerde yine yağışlar beklenirken pazartesi görüyorsunuz arkadaşlar Karadeniz üzerinden etkili olan yağış ilk başta Trakya ve İstanbul. Ardından iç kesimlere etkili olması bekleniyor ki Marmara ve Karadeniz'de arkadaşlar bayağı bir kuvvetli olması bekleniyor şu andaki görüntüye göre. Evet, şöyle nereden baksanız arkadaşlar yurdumuzun neredeyse yaşı inşallah %70-80'i bu yağıştan etkilenecek gibi.
Marmara, Karadeniz, Ege, özellikle arkadaşlar Marmara ve Karadeniz ve İç Anadolu'nun doğusu ve Akdeniz'in yüksekleriyle Doğu Anadolu'nun kuzeyi daha çok etkileniyor gibi şu andaki görüntüye göre. Ve 15'inden sonraki sistem arkadaşlar biraz daha kuvvetli olabilir. Çok değişken bir sistem arkadaşlar. Bunu inşallah değerlendireceğiz. Önümüzdeki günlere zaten durumu şu anda net. İnşallah netleşiyor. Bu sistem biraz daha değişebilir. Bültenlerimizi takip edin inşallah arkadaşlar. Yarın da ülkemizin büyük bölümünde güneşli hava etkili olurken yine iç bölgelerde yağışlar görülebilir. Pazartesi ise yurdumuzun büyük bölümünde arkadaşlar Marmara ve Karadeniz başta olmak üzere birçok bölümünde İç Anadolu'da da sağanak yağışlar ve gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Evet, yeni güncellemeler inşallah arkadaşlar akşamda gelmeye devam edecek, inşallah aktaracağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Güle güle.